Ben Gülenle Keskin, 13 yaşındayım. Çocukluktan beri böbrek taşı hastasıyım ve çok enfeksiyonum oluyor. Bu curcuminli bentonit sayesinde artık enfeksiyonum olmuyor. Şimdi açıyoruz. İyice çalkalama. Herkese tavsiye ederim.
Bentoniti doğru üretirseniz, kurkumini de doğru çözeltiye geçirirseniz ki bu bizim hocamız tarafından yapılıyor. Profesör Murat Kartal tarafından çözeltiye geçirildi. Formülasyon bizde. Bunu bunun içine katıyorsunuz. Ondan sonra çalkalıyorsunuz. Turuncu bir renk alıyor. Bu artık bir 10-15 saat buzdolabında kaldıktan sonra kullanımına hazır. Bunu içtiğiniz zaman ne oluyor? Bizdeki çalışmanın sonucu şunu söylüyor. Ve bu 2017-2018'de en iyi tıp ödülünü aldı. TÜBİTAK'ta yayınlandı. TÜBİTAK desteğiyle yapıldı. Ve bizim katkımız çok fazla bunda. Çünkü biz o zaman dedik ya böyle bir çalışma yapın. Madem kurkumin emilmiyor iyi, bentonit çok iyi bir ilaç taşıyıcıdır. Bununla ilgili 4-5 tane çalışma benim kitabımda var zaten. Muazzam bir sonuç elde ettik. Herkes nasıl mutluydu? Dünyanın en önemli maddesini üretmişler gibi. Çok toplantılar yaptık onlarla. Hocalar, işte onkologlar vardı. Üretimine başladık. Gelen sonuçlara da bakılırsa yani inanılmaz sonuçlar var.